Bu galiba 7. sınıf değil mi? Galiba 7. sınıf. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte din kültürü ve ahlak bilgisi 7. sınıf arkadaşlar işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, gayb, akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edilmeyen varlık alanıdır. Melekler, cinler ve şeytan gayb alemindendir. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. Şimdi melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Allah'ın emirlerini yerine getiriyorlar. Yeme ve içmeye ihtiyaç duymuyorlar. Cinsiyetleri yoktur ve evlenip çoğalamazlar. Erkek de değil, kız da değil. Cinsiyetleri yoktur aynı zamanda. Kısa zamanda uzun mesafe gidebilirler. Mesela buradan İstanbul'a bilmem kaç kilometre saatte gittiğinizde onlar 1 metrede gidebilir. İnsanların iyiliğini ve hayrını isterler. Zaman zaman Allah'ın emriyle insan şekline bürünebilirler. Yani aslında arkadaşlar zaman zaman birileri gördüğümüzde arkadaşlar mesela bir dilenci geldiğinde o kişi bir melek de olabilir, yoksa sıradan bir dilenci olabilir. Allah bizi denemek için bazenleri gönderebiliyor. Evet arkadaşlar, Allah'ın 4 büyük meleği var ve bunların baş harflerini birleştirdiğimizde cami oluyor. Şimdi arkadaşlar, Cebrail Allah tarafından vahiy getiren, Allah'ın inancını peygamberlere tebliğ eden melektir. Azrail ise Allah'ın izniyle canlıların canını alır ve ahiret hayatını başlatır. Mikail ise 4 mevsim, tabiat olaylarını ve rızklarını yönetir. İsrafil ise kıyamet günü geldiğinde sura üfler ve ahiret günü başlar. Arkadaşlar diğer melekler var. Kiramen katibin. İnsan sağı ve solunda bulunurlar. Sağdaki melek iyi davranışları, soldaki melek kötü davranışları kaydeder. Arkadaşlar Münker Nekir. Öldükten sonra insanları sorgulamakla yükümlü meleklerdir. Ayrıca şunu size söyleyeyim ki ilk soracağı konu namazdır.
Hafaza melekleri ise Allah'ın izniyle insanları kötülükten koruyor arkadaşlar. Mesela üzerinizde bir tane taş geliyor, geliyor, geliyor. Birden aa mucize oldu, bize çarpmadı. Ne oluyor? Hafıza melekleri bizi hafıza ediyor. Muhafaza ediyor değil mi? Hafaza melekleri muhafaza ediyor. Bu aklında kalabilir. Rahmet melekleri ise insanları sever, onların iyiliklerini ister ve bunun için çalışırlar. Arkadaşlar. Şimdi cinler de ateşten yaratılmışlardır. Allah'a iman ve ibadetle görevlendirilmişlerdir. Aslında çoğunuzun bilmediği halde cinler çok iyi varlıklardır arkadaşlar. Cinlerde iyi olanlar olduğu gibi kötü olanlar da vardır. Cinler gaybı bilmezler. Gelecek hakkında bilgi sahibi değiller. İnsanlar gibidir ama ateşten yaratılmış. Şeytan gibi. Evet, şeytan ise ateşten yaratılmış. Aslında şeytan da cinlerdendir. Şeytan Allah'ın emrine karşı gelerek Hz. Adem'e secde etmemiş ve isyan edenlerden olmuştur. Arkadaşlar dünya ve ahiret inancına geliyoruz. Evet, düşünelim arkadaşlar, ahiret ne demek olabilir? Hatta arkadaşlar az önce sorduğum şeylerle ilgili sorular var. Şöyle, görülebilen ve görülmeyen varlıklar. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda neler görüyoruz? Acaba Rabbimizin yarattıkları sadece gözümüzle gördüklerimizden mi ibarettir? Arkadaşlar bunları yorumlara yazmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar kulaklarımız, gözlerimiz gibi duyu organlarımızın algılama gücü sınırsız mıdır? Arkadaşlar bunu da yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Evet. Dünya ve ahiret inancını düşünelim. Ahiret ne demek olabilir? Arkadaşlar ahiret dünya hayatını takip eden hayat, dünya hayatındaki amellerin, söz, davranış ve eylemlerin sonuçlarının alınacağı ve değerlendirileceği zaman demektir. Arkadaşlar ahirette iman temel inanç esaslarımızdan biridir. Ayrıca arkadaşlar ahirete iman bir gereği olarak dünya hayatının sona erdiğinden başka bir alemde yeniden diriltileceğimizde dünyada yaptığımız iyilik ve kötülüklerin karşılığını göreceğimize inanmaktır arkadaşlar. Aslında arkadaşlar biz öldükten sonra yeniden dirileceğiz. Bir ayette öğrenelim.
Bakara suresi 4. ayetten. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirette de kesin olarak inanırlar. Dünya hayatı geçici ve kısadır. Esas ve kalıcı olan ise ahiret hayatıdır. Ahiret hayatı ebedidir. Orada ölüm yoktur. Cennet, cehennem diye iki tane bölümü var. Buna ne diyelim? Diyelim mesela cennet ili ve cehennem ili. Değil mi? Duhan suresinde 56. ayette ilk tattıkları ölüm dışında orada artık ölüm tatmazlar ve Allah onları cehennem azabından korumuştur. Sürekli hayata kavuşmuşlardır. Peki ne demek istiyor? Dünya ahiretin tarlasıdır. Ne demek istiyor arkadaşlar burada? Mesela burada her şey birbirine bağlıdır. Nasıl gösterirseniz o olur. Ne verirseniz o gerçekleşir. Kısacası ne eksen onu biçersin. İyilik yapan ahirette mükafat, kötülük yapan da ceza görecektir. İslam inancına göre bu dünya hayatı bir imtihandır, yani sınavdır. Allah dünyada insanı çeşitli şekillerde imtihan etmektedir. Bazı kullarını varlıkla, bazılarını yoklukla, bazılarını hastalıkla, bazılarını da ölüm acısıyla denemektedir arkadaşlar. Arkadaşlar ahiret hayatının aşamalarına geldik. Ahiret ölümle başlayıp ebediyete kadar devam edecek olan hayatın adıdır. Bu hayata insan çeşitli aşamalardan geçecektir. Evet, ilk aşama ölüm. Ölüm canların dünya hayatının sona ermesi, hayata veda etmesi demektir. Arkadaşlar. Kıyamet Allah'ın takdir ettiği zaman gelince bir dünyadaki bütün canların ölmesi, sonra bütün ölmüşlerin Allah tarafından diriltilmesi, mahşer yerinde toplanması, hesaba çekilmesi ve dünyadaki yapılan işlerin karşılığının verilmesidir. Arkadaşlar, kıyamet iki aşamada olacaktır. Birinci aşama İsrafil Allah'ın dilediği bir zamanda sura üfleyecek. O aşamada tüm canlılar ölecek ve dünya hayatı sona erecek. İkinci aşamada Allah aradan Allah'ın dilediği kadar zaman geçecek ve İsrafil Allah'ın dilemesiyle bir kez daha üfleyecek ve bu sefer ölüler kabinlerinden kalkacak ve mahşere doğru ilerleyecek.
Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Allah ol der ve hemen olu verir arkadaşlar. Evet, bu sözle de videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Bakın altta sarkan bir şey var. Aa, sarkıyor da. Arkadaşlar sarkıyor. Böyle bir tane parmağı gözüküyor. Aa, sarkıyor. Arkadaşlar diyor ki bana tıkla, bana tıkla. Hadi tıklayalım bakalım. Görüşmek üzere.